Merhaba duam. Binbirgece Masalları sekiz yüz elli üçüncü Gece. Hükümdarım, şiirini bitiren bahçıvan kalkıp küçük bir odaya gitmiş. Oradan bir parça şeker getirip Ali Nurettin'in kadehine koymuş. Ve efendim, sert acı olduğu için içmediysen şarabı, işte şimdi tatlı oldu, içebilirsin artık demiş. Ali Nurettin kadehi alıp kafasına dikmiş. Sonra tüccarların çocuklarından biri kalkıp kadehi doldurmuş ve efendim kulun köleni olayım diyerek Ali Nurettin'e uzatmış. Sonra bir diğeri kalkıp kadehi doldurmuş ve her daim hizmetinizdeyim diyerek Ali Nurettin'e uzatmış. Sonra bir başkası kalkıp kadehi doldurmuş ve hatırım için diyerek uzatmış. Öteki Allah için hatırımı kırma demiş, uzatmış. Bu şekilde onu da birer kadeh sunup Ali Nurettin'e içirmişler. Ali Nurettin o güne kadar ağzına içki sürmüş değilmiş. On kadeh birden içince aklı bulanmış, sarhoş olmuş. Dili ağırlaşmış, konuş, konuşması güç anlaşılır olmuş. Kalkıp ey cemaat, tamam hoşsunuz. Muhabbetiniz de hoş ama içki kulağa hoş gelen namelerle güzel olur demiş. Dili dolanarak şu dizeleri okumuş. Büyük küçük fark etmez, aydınlık ay yüzlünün elinden al kadehi. Şarkı olmadan içki içme, atlar bile ıslıksız su içmez. Bunun üzerine bahçenin sahibi olan delikanlı kalkıp katırına binmiş ve bir vakit ortadan kaybolmuş. Az sonra yanında saf gümüş gibi yahut sineye konmuş dinar ya da ormanda gezinen ceylan gibi yüzü güneşi kıskandıracak güzellikte bir kızla gelmiş. Kız on dördüncü gecedeki ay gibi güzelmiş. Üzerinde mavi bir elbise varmış. Her şeyi kararında olması gerektiği gibiymiş. Sanki şu şiir onun için yazılmış gibiymiş. Gök renkli ince elbisesiyle geldi. Elbisesinin içinde kış gecesindeki yaz güneşi gibiydi. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat, Allah rahatlık versin.